Ankara'mızın manevi mimarı Hacı Bayram Veli'yi anlatan, onun dönemini yansıtan bir müze çalışmasını tamamladık. Burada 13. ve 14. yüzyıl Ankara'sını, o dönemin Ankara'daki ticaretini, Bayramilik tarikatını, Ankara'nın ticaretini, ahilik kültürünü yansıttığımız bir müze oldu burası. Müzede Hacı Bayram Veli'yi geniş halk kitlelerine tanıtmak, gençlerimize anlatmak istiyoruz. Özellikle Hacı Bayram Veli'nin şahsi eşyaları, sancağı, külahı, kullanmış olduğu hırkası gibi bazı materyaller de sergileniyor. İnşallah en kısa süre içerisinde bu çalışmalarımızı tamamlayıp hizmete açmayı planlıyoruz.